Umarım ki çok iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Bugün böyle kırmızıları giydim. Kalbimi taktım. Bakın. Şimdi de evet çok Mars retrosu var, birçok kötü açılar var ama arasında da güzellikler var. Şöyle baştan sona bir izleyin, dinleyin. Şimdi ben konuşurken beğeni tuşuna basan, yorum yapan herkese Allah kalbindeki insanla hayatını birleştirsin. Allah gönlünde olanı güzelleştirip getirsin. Kötü erkeklerle işimiz yok. Tabii beyler sizin de kötü hatunlarla işiniz yok ama biraz daha biz hatunlar haklıyız. Gerçi biz hatunlar her zaman haklıyız ama işte devir acayip bir şey oldu. Ben ve benim yaşımdakileri ucundan azıcık gördük. Annelerimizin, anneannelerimizin zamanındaki o yüce aşklar maalesef ki yok. Şu an bakıyorum ki ben ucundan ucundan ben de göremedim. Ama şunu söyleyeyim, lütfen erkeklere karşı sert olun. Erkekler karşısında ne kadar zor elde edilen kadın olursanız, bakın bir kişinin yaptığı hata binlerce kadına mal oluyor. Bunu söylemekten yoruldum, hep söyleyeceğim. Neden şu anda biriyle tanışıyorum, tam oldu diyorum gidiyor. Bunun sebebi yine kadınlar. Tabii hata yapan erkekler ama erkekliği bu hataya sevk eden biz kadınlar. Lütfen, lütfen bir insanla tanışın. Benim istediğim kişi mi bu? Yaklaşmayın. Bakın şu kadar mesafe, yani tanışın. Elbette tanışacaksınız. Şartlarınıza uygun değilse anında ertesi gün o sizi değil, siz onu diskalifiye edin. Şu erkeklere yüz vermekten bir vazgeçin. Bakın ne kadar erkekler kadınlara zor elde ederse herkes inanın kalıcı aşklar yaşayacak. Şu an kalıcı aşklar yaşayamıyorsanız her merhaba dediğinizde bir anda aşık oluyorsunuz. Bu adam iyi mi? Bu adam kötü mü? Bu yolun sonunda ne olur demeden, çünkü biz kadınlar maalesef ki duygularımızla yönetiliyoruz. Erkeklerin iki organı çalışıyor. Bir gözleri, bir de diğer organları. Ama kadınların direkt, bakın önce gözleri sonra kalpleri çalışıyor. O yüzden de kadınlarımız aşkta kaybediyor ve ağlamaya devam ediyor. Artık bunlara bir akıllanalım. Bir artık yani herkes sizin sevgiliniz olamaz. Her sevgiliniz de kocanız olamaz. Buna göre lütfen tedbirli giderseniz başınıza da hiçbir şey gelmez.
Akıl, Allah akıl vermiş. Akıl, akıl, akıl. Benim bir şartım var. Benim bir isteğim var. Benim bir kriterim var. Elbette ki tanışacağım biriyle. Şöyle bir bakarım. Benim istediğim kriterler bunda var mı? Yoksa tanıştığımıza memnun oldum. Hiç karmasına girmeye gerek yok. Hemen gönderirim. Lütfen. Bakın lütfen diyorum, bu hatalar yaptığınız sürece bakın erkeklerin şu parmağına bakıyor. Cırt. Artık sosyal medyalar var maşallah. Sen olmazsan başkası, sen olmazsan başkası. Bu yüzden de güzel aşklar yaşayamıyorsunuz. Lütfen bunlara dikkat. Evet, aşk dolu günlere geldik. Aşk dolu günlere geldik. Şöyle ellerimizi açacağız. Öyle güzel ki bakın dünden etkiyi almaya başladım ama dün tabii ben çok yoğundum. Biraz fazla seanslarım falan vardı. Video çekemedim ama bunu kaçırmanızı istemedim. Siz şimdi bunu ne zaman görüyorsanız zamansız bir video olacak. Dün başladı etkiler. Küsseniz ama tabii ki şunu söyleyeyim en başta. Eğer ki haritanızdaki dereceler ve evler, konumlar, açılar uygunsa, küsseniz bir sevdiğinizle ya da eşinizle barışma imkanı bulacaksınız. Bekarsanız evlenme teklifi alacaksınız. Hiç ben evlenmiyorum derken birden karşınıza biri çıkacak, size sizden alacak ve bir bakmışsınız yazın diken masasına oturmuşsunuz. Ama Temmuz ayında kimseyle tanışmayın, bunu özellikle bir yere not edin. Bakın Temmuz'da tanışırsanız biriyle geldiği gibi gider. Ağustos'a bırakın o işi. Temmuz'u özellikle uyarıyorum. Bir bakmışsınız evleniyorsunuz. Böyle güzelliklerle dolu bir gezegen güzel açılar yapacak. İnşallah şu an milyonlarca insan var karşımda. Bütün haritanızı bilmediğim için de şu an kişisel yorum yapmayı sevmiyorum ben. O yüzden adım adım, saniye saniye siz bu işin uzmanı olmadığınız için bilemezsiniz. Belki bugün o açıyı almıyorsanız yarın alacaksınız. Belki 3 gün sonra alacaksınız. Belki bir ay sonra alacaksınız. O yüzden inanmak başarmanın yarısıdır. Şimdi öyle güzel bir imgeleme yapın ki, öyle güzel bir imgeleme yapın ki az istemeyin. Herhangi birini istemeyin. Ay şu ne olacak geldi, bununla biraz idare edeyim de öbürü olsun. Yok. Sistem böyle çalışmıyor. İşte çok hatalarınız var. İmkanı olanlarla zaten seanslarda anlatıyorum. Bu şu elimin altında dursun da iyi birini bulunca buna geçerim. İşte sistem böyle dönmüyor. Ne oluyor? Hayatında biri var ve sen o enerjidesin. İyi ile karşılaşamıyorsun. Hayalindeki karşılaşamıyorsun. Lütfen yalnız kalmak güzel. Yalnız kalmak kadar güzel.
Kafa dinlemek kadar güzel, değerini anlamak kadar güzel bir şey yok. Bir yalnız kalın, kafanızda hangi meslekte, ne kadar para kazanmak istiyor, tip, fiziksel özellikleri neler olacak? Bunlar olana kadar bir insanla sevgili olmayın. Bakın, inanın çok mutlu hayatlarınız olacak. Evet, ne zaman görüyorsanız aşk geliyor, aşk geliyor. Birçok, evet çok kötü şeyler yaşadık. Haziran'a kadar da maalesef öyle devam edecek ama Haziran'a şöyle bir atılım yapıyoruz. Şanslı olanlar birkaç gün içinde de karşılaşabilecekler. Şanslı olanlar birkaç gün içinde de barışabilecekler. Ama haritası daha ileride şanslar veriyorsa da mutlaka bu gökyüzü sizlere küslerin barıştığı, bekarların evlendiği güzel bir açılarla size merhaba diyor. Ay nasıl kırmızıları giydim valla. Şimdi bir kere her şeyden önce bol bol kırmızı giymeye özen gösterin elinizden geldiği kadar. Çalışırken her gün işe giderken kırmızı giyemiyorsanız da eve geldiğinizde mutlaka bir kırmızınız olsun. Şöyle kafanızdan bir imgeleyin bakın. Nasıl bir beyefendi ya da nasıl bir hanımefendi istiyorsunuz onu bir imgeleyin şöyle. Hadi şöyle bir imgeleyin, imgeleyin, imgeleyin ve 5, 7, 1. Seviyorum, seviliyorum. Aşkla, aşkımla karşılaşıyorum. Bu bekarlar için. Ve seviyorum, seviliyorum. 5, 7, 1. Biz artık aşkımla çok mutluyuz. Artık aşkımla çok mutluyuz. Aşkımla çok mutluyuz. Aşkımla çok mutluyuz. Çok kez tekrar ediyoruz. Nefesleri unutmuyoruz. Derin nefes alarak bunu sınırsız bir şekilde her gün aklınıza geldikçe söylüyorsunuz. Her gün aklınıza geldikçe söylüyorsunuz. Çünkü sizin haritalarınızdaki dereceleri bilmediğim için pat diye belki günde ben de 3 kez tekrarlayın. Ve günde 400 kez ya Vedud, ya Vedud ve bunu bakın günde 400 kez söyleyin. Şunu bakın, bu çok önemli. Çok seviliyorum, çok seviyorum, çok seviliyorum, çok seviyorum. Bunu o kadar çok tekrar edin ki, bunu o kadar çok tekrar edin ki. Şimdi anlatacağım daha. Şöyle altlara çok seviyorum, çok seviliyorum, çok seviyorum. Ne kadar çok yazarsanız o kadar. Evet bakın, katıldan bize destek olanlar var. Çok teşekkür ediyorum ve yorumlara katılanlara çok teşekkür ediyorum. Katıldı olanlar için, şöyle katıldı olanlar kendilerini biliyorlar, bize destek verenler. Altlara şöyle bir yazın bakayım. Ben bu günleri sizin için değerlendirmek istiyorum. Benim hayatımda her şey Allah'ıma şükürler olsun. Her şey çok güzel. Aşk hayatım da çok güzel. Şükürler olsun, şükürler olsun. Her şey yolunda. Ben sizler için yapacağım. Bir enerjisi yüksek birinden böyle enerji giderse de çok iyi olur.
Evet, katılda yine inanılmaz güzel aşk ritüelleri var. Bugünlerde çok faydasını görürsünüz. İnanılmaz faydasını görürsünüz. Onları çok da uygun, onları imkanı olan mutlaka alsın. Bakın bugünleri çok iyi değerlendirin. Ben size o kadar söylüyorum. Bak bu kadar enerji dolu çıkmamıştım. Çünkü açılar yoktu. Ve aynı zamanda hayatınızda her şey ters gidiyor. Hayatınızda her şey ters gidiyor. Hiçbir şey, ne iş, ne aşk, her şey başlıyorsunuz yarım kalıyor. Başlıyorsunuz yarım kalıyor. Bir kere bunları sizi seansta dinlemem lazım. Ne olduğunu, açılarınızın ne olduğunu ve nasıl bilmek önemli değil. Nasıl düzeleceğini evet seanslarımızda zaten anlatıyorum. Birçok danışanımız da hayatlarını güzelleştirdiler. Çok güzel. Yine katılda mutluluğun sırları var. O mutluluğun sırlarını mutlaka almaya çalışın. Mutluluğun sırlarını alırsanız aşk ritüellerini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyeyim. İnanılmaz güzel bu günleri değerlendirin. Bakın sabahleyin yataktan kalktınız. Besmelenizi çektiniz. 5-7-1. 5-7-1. Çok seviyorum, çok seviliyorum. Gerçek aşkı buldum. Çok seviyorum, çok seviyorum. Öğlen yine kendinize bir saat belirleyin. Yine aynı şekilde 5-7-1. Çok seviyorum, çok seviliyorum. Gerçek aşkı buldum. Ve akşam tam 12'den sonra 400 kez Ya Vedud esmasını, çünkü aşkın tıkalık çoğunuzun, enerjiniz düştü, İstediğiniz olmadı, sevdiğiniz gitti. Sevmeler yalan olunca gitmeler de kolay oldu tabii ki. Bu kadar acı çektiniz. O yüzden 12'yi geçtikten sonra her gün Ya Vedud çok seviliyorum, çok seviyorum ve aşkın en güzel, en iyi halini yaşıyorum diyerek bolca tekrar edin. Bolca tekrar edin. Bugünleri güzel geçirin. Bakın üstte oynatma listemiz var. Çayınızı, kahvenizi alın ve orada güzel güzel bir sürü aşk ritüelleri var. Onları yapın. Hiç ihmal etmeyin. Bakın ama inancınızı hiç kaybetmeyin. Ben bu zamana kadar neye inanmışsam Allah'ıma şükürler olsun ki hayatımda gerçek oldu. Ben gösteri gösteri yaşamayı sevmiyorum. Hayatta her şeyin gizli olursa. Çünkü bir zamanlar çok aptalmışım diyeyim. Bunu bir kere söyleyeyim. Kendime söylüyorum.
Ben mutlu olursam ya da mutluluğumu birine anlatırsam benimle birlikte mutlu olurlar dediğimde tüm mutluluğumu çaldılar. O yüzden bakmayın böyle göstermediğime, Rabbime şükürler olsun. Bakın mutluluğun sırlarına bakın, katıldığı imkanı olanlar ya da seans alma imkanı olanlar. Bakın dip noktadan bu güzelliklere nasıl gelmişim? Başardım. Şükürler olsun. Rabbime inanarak, onun mucizesine inanarak ve azmederek çok kötü şeyler yaşadım ama içimdeki inanç hep vardı. Evet, şimdi bir daralma vardır. Sıkışır, sıkışır, açtığı zaman nasıl bu? Çok daralıyorsanız, çok bunalıyorsanız lütfen ilahi adalete güvenerek, Allah'ın mucizesine güvenerek pes etmeyin. <coughs> Çok özür dilerim. Bir gün pes etmediğinizde benim gibi ödüllerinizi mutlaka alacaksınız. Mutlaka alacaksınız ama pes eden hiç kimse ödülünü alamaz. Lütfen bunlara çok dikkat edin, pes etmeyin. Çünkü açılarınızı bilmiyoruz. Çünkü ben de olsam bu işin uzmanı olarak benim de bazen açılarım çok kötü açılar geliyor. Yani orayı nasıl aşabiliriz? Önemli olan bu. Bunun bir süreç olduğunu, geçici olduğunu, Allah'ın sabredince her şeyi verdiğiniz, sabrediyorsunuz ama Allah'ım sabrımı ver yok. Yok, Allah'ım sabrımı ver derseniz başınıza sabredeceğiniz olaylar gelir. Sabırlı olacaksınız ama Allah'ım sabrımı ver yok. Ben inanıyorum. Bir gün her şeyin en güzeli beni bulacak dedim. Siz de diyeceksiniz ve güzelliklerle karşılaşacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Küslerin barışması için çok güzel bir ritüel paylaşacağım. Lütfen abone olun ve bildirim işareti zili tüm olana bir tıklayın. Küsler varsa aramızda onlar da şöyle bir artık aşk ritüelleri yapalım. Çünkü artık yapmıyordum bu zamana kadar farkındaysanız. Çünkü kötü açılar vardı. Yapsanız da bir şey olmazdı. Artık güzelliğe doğru gidiyoruz. Artık yavaş yavaş yapın. Bir hayatı bir toparlayın. Aşkta yüzü gülen, doğru insanı bulan, inanın bu hayatta çok güzellikler yaşıyor. Bir insan bakın sizi bu hayatta cenneti de yaşatır, cehennemde. 10 tane basamak çıkarsınız, bir tane yanlış basamağa basarsınız, yani yanlış adama denk gelirsiniz, sizi paçavraya benzetir. Akıllı kadınlar olun. Akıllı insan. Önce kendinizi düşünün. Ben bununla tanıştım ya, bu bana ne yapabilir? Bu bana ne verebilir? Yolun sonunda ay insanın, bir erkeğin var ya, gelişi değil gidişi şerefini belli ediyor. Bu benden giderken yara mı açar yoksa adam akıllı edepli mi gider? Siz bunları düşünün. Allah yoksa herkese her şeyi verir. Sizleri çok seviyorum. En güzeline Rabbime emanet ediyorum. Mis kokulu kuzucuklarım. Hoşça kalın.